Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı dokuzuncu sınıf ders kitabının sayfa yüz on beşinci sayfasındaki çıkış kartı bölümünü beraberce sizlerle yapacağız. yüz on beşinci sayfanın diğer bölümlerini sayfa yüz on dört yüz on beşi izlemediyseniz bir önceki videomuza tıklayarak onu izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, isterseniz hemen vakit kaybetmeden çıkış kartı bölümünü beraberce yapalım. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone butonunu ücretsiz bir şekilde tıklayarak abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ekranda çıkış kartını görüyorsunuz. Çıkış kartımızda diyor ki üç yaz, evet üç yaz, iki sor ve bir paylaş. Şimdi bu bölümleri beraberce yapacağız. Şimdi e, diyor ki nihayet beklediğimiz Büyük Gün adlı anıdan hareketle anı türü hakkında öğrendiğiniz veya önemli bulduğunuz üç bilgiyi yazınız. Arkadaşlar birinci olarak şöyle diyebiliriz. Anılarda olaylar üzerinden bir süre geçtikten sonra yazılır. Bunu öğrendik. Bunu yazabiliriz. iki. Kişinin, evet, kişinin özel hayatını, duygu ve düşüncelerini, olayın yaşandığı çevre, zaman ve kişiler hakkında bilgiler verir anılar diyebiliriz. üç. Arkadaşlar on yedinci yüzyılda önem kazanmış ve yaygınlaşmıştır. Bunları ne yapabiliriz arkadaşlar? İfade edebiliriz bu bölümle ilgili. Tabii siz farklı öğrendiğiniz bilgileri de cümle olarak yazabilirsiniz. Bu sizlere bir paylaşım. Gelelim diğer bölüme. İki sor bölümüne. İki tane buradan soru bulacağız. Nihayet beklediğimiz Büyük Gün adlı anıdan hareketle anı türü hakkında diyor merak ettiğiniz veya daha fazla bilgi almak istediğiniz konuyla ilgili iki soru yazınız diyor. Şöyle bir soru yöneltebiliriz. Günümüz anı yazarları kimlerdir mesela? Günümüzde anı türü yazan yazarlar var mı? Kimlerdir? İki, tanınmamış kişilerin anıları bu türe örnek sayılır mı? Mesela biz ne dedik anının tanımını yaparken? Anı tanınmış kişilerin, devlet adamı olur, spor adamı olabilir, e, sanayici olabilir, ondan sonra müzik adamı olabilir vesaire vesaire. Bunların yaşadıkları ve yaşadıktan bir müddet sonra, belli bir zaman geçtikten sonra yazdıkları yazı türüne biz anı diyorduk. Öyle değil mi? Ha, acaba tanınmamış kişilerin yazdığı anılar da bu türe örnek sayılır mı? Böyle bir soru sorabiliriz. Öyle değil mi? Bizden bir soru sor diyor. Bu arada arkadaşlar soruyu yöneltirken burada hakkında merak derken burada boşluk bırakmamış. Böyle bir dizgi hatası olmuş. Bunu da dikkatinizi çekelim. Evet, kitabı yazarları tanımı. Gelelim diğer sorumuza sevgili öğrencilerim. Daha doğrusu diğer bizimle e, yapmamızı istediği bölüme bir paylaş. Evet, burada da nihayet beklediğimiz büyük gün adlı anıdan hareketle diyor. Anı türü hakkında görüşünüzü paylaşınız. Yani sizin görüşünüzü soruyor. E, şu görüşü paylaşabiliriz. Anı okuru olmak insana e, yol gösterir. İnsanın geleceğiyle ilgili yol gösterici bilgiler verir. E, insanın hayata bakışını değiştirir gibi sevgili arkadaşlar bir görüşünüzü ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bu noktada top sizde arkadaşlar. Evet, böylelikle yüz on beşinci sayfanın sevgili arkadaşlar ee, çıkış kartı birimini ne yapmış olduk? Sizinle cevaplamış olduk. Şayet yüz on beşinci sayfada sayfanın baş bölümündeki bölümü izlemediyseniz bir önceki videomuzda o bölümü de izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.